Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Beni soracaksanız bilmiyorum, ben bugün böyle bir iyi değilim gibi yani. Ama anlamsız yani, hiçbir şey yok. Öyle iyi değilim. Böyle içime bir daraltı düşüyor. Bilmiyorum neden. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de ütü yapacağım. Bazen böyle oluyor. Sanki böyle içimde iki tane insan var gibi. Bir günüsü çok iyiysem ertesi günü kötü oluyorum. Veyahut da bir hafta çok iyiysem bir hafta kötü oluyorum. Bilmiyorum, böyle sizlerde de oluyor mu o? Hani hiçbir anlam yok yani. Hiçbir şey yok yani. Böyle içime böyle bir şey düştü. Daraltı düştü. Hatta çilek tarlasına gitmiştim. Oradan bir şeyler çekmiştim ama bu videodan sonra koyacağım. Anladınız siz. Anladınız siz. Bilmiyorum, şurada diyorum aslında daha çok ütü vardı kız. İçeride kaldı onlar demek ki. Şunu arkadaşlar şeyden aldım. Temu'dan aldım. Sizler de lazımsa alın. Hani böyle başörtü koyuyoruz da kıyafetler yapışmasın diye ütülüyoruz ya. Bu işte onun için ekstradan bunu aldım. Aslında lazım diye getirdim ama bunları da değil. Ve size göstermek istedim tabii ki. Şimdi diyorum şunları ütüleyeyim. Hiçbir şey yapasım yok bugün. Hiçbir şey. Gerçekten. Arkadaşlar lütfen abone olun. Bana destek verin. Belki o zaman biraz daha enerjim yüksek olabilir. Lütfen sizlerden abone olmanızı istiyorum. Destek verin. Her zamanki gibi söylediğim gibi yukarıdan destek verenlere de çok teşekkür ederim. Hani onlardan da çok teşekkür ederim. Hepinizin için dua ediyorum. Ama bana bir şey oldu. Şu yüreğime sıkışma var. Yüreğimde sıkışma yani. Bilmiyorum ne olduysa bana. Bugün bir tuhafım yani gerçekten. Ay Allah'ım. Çilek tarlasına giderken de çok iyiydim. Ama bugün kötüyüm. Allah Allah, biz nerelere gidelim arkadaş? Nerelere gidelim? Şunun ütü masasının şeyini değiştireceğim de içeride üşendim. Daha kalın koyacağım.
Sizler ne yapıyorsunuz? Sizlerde de oluyor mu bu böyle ara ara? Zaten bu dışarıdaki sesler var ya, dışarıdaki sesler beni var ya öldürüyor, öldürüyor. Kız dayanamıyorum, gerçekten dayanamıyorum. Ay, Allah'ım. Ben önceden böyle değildim ga. Ben önceden ses, gürültü çok severdim. Şimdi kaldıramıyorum. Nedense. Belki de depresyona mı giriyorum? Bu da olabilir. Gerçekten. Bugün böyle evleri var ya, her yeri, her yeri dedim ki kız kendini dağıt. Evlerin her yerini temizledim, temizledim, temizledim. Ama yok, şöyle bir şey oldu. Burama bir sıkışma, sıkışma oldu yani. Bilmiyorum, sizlerde de belki oluyordur ara ara. Allah hayırlara yazsın yani. Belki de şeyden de olabilir ya, havalar hem soğuk oluyor hem sıcak oluyor. Ondan da olabilir. Çünkü bir türlü havalar da düzelmedi. Ben sıcak havaları daha çok seviyorum. Bunu ben asacağım. Şuraya koyayım. Siz birazdan videoyu devam izlerken ben içerideki ütüleri de diyorum getireyim de ütüleyeyim. Aradan çıksın. Bu kazak da çok rahat ya. Bunu da seviyorum ama kız bunu var ya, videoda bir tane giymiştim ya, o orada herhalde ilk giymem ya da ikinci giymem mi? Bazen dolapların içinde bulamıyorum. <laughs> Yani. Neyse arkadaşlar. Sizler en iyisi benim videomu devamını izleyin. Sonradan bilmiyorum artık nerelerde görüşürüz. Ben de ütülerimi yapayım, ütülerimi bitireyim. Ondan sonra bakarız. Arkadaşlar, sizleri nereye getirdim biliyor musunuz? Çilek toplayacağız. Şimdi bakın. Ay ay ay, nerede? Aslında alabiliyorum da hani, ama ben dedim ki kadına, ben kendim koparmak istiyorum. Bu keyfi yaşamak istiyorum. Ay ay.
Ay çok güzeller arkadaşlar. Ne kadar güzel kız. Ay böcekler. Ama dedim kadına dedim. Aa bu ne, bu ne gı? Beni bir şeyler ısırdı. Bunu almayacağım. Kadına dedim ki ben kendim toplamak istiyorum. Bunu yaşamak istiyorum. Ay çok tatlısınız. Şöyle bakın. Kız burayı yaşamak lazım, yaşamak. Ay canlarım ya. Çok tatlısınız ya. Gerçekten. Kız niye gidip de böyle <clears throat> koparmıyorlar da alıyorlar? Ay çok tatlısınız ya. Kurban olurum. Allah'ın verdiklerine bakın ya. Büyük kocaman tarla. Yani Almanya'nın tarlası. Böyle bakın mesela. Şöyle sizi birazcık gezdireyim. Kız tarlaları da gezdireyim. Daha ne yapayım ya? Canlar size daha ne yapayım ben, ne yapayım? Emi? He? Ne yapayım daha? Bakın. Bu ne acaba ya? Bu ne? Ha, nedir? Ay çok güzel ya. Ya ben böyle önceden böyle şeyleri sevmiyordum arkadaşlar, sevmiyordum. Şimdi böyle yavaş yavaş böyle şeyleri çok seviyorum. Şöyle bakın. Ha böyle toprak şeyleri çok seviyordum ama böyle gideyim de bir şey toplayayım da edeyim de öyle şeyleri sevmiyordum ama toprak her zaman seviyordum yani. Şöyle bakın yerlere, ne kadar güzel. Çok tatlı. Ama çilekler de harika. Yani dışarıdan aldığımız çilekler gibi değil. Arkadaşlar çok güzel çilekler. Bazıları geliyor orada, keşke kadını şeyini tezgah mı tezgahını çekseydim. Oraya koymuş. Bazıları alıyor, bazıları koparıyor. Bu ne bu? Bu da süt şeyi herhalde. Böyle arkadaşlar bakın çok güzel. Burası biraz daha serin. Bu ara Almanya yine sıcak. Hani bugün sıcak ama bugün şey Sıcak yine ama şimdi şu taraf o kadar serin ki. Şöyle işte. Bakın size her yeri gösterdim. Haydi evimize gidelim, çileklerimizi de yıkayalım. Arkadaşlar bunları işte tarladan topladım. Bakın ne kadar güzeller ya. Ne kadar güzeller. O kadar güzeller ki tadı harika. Dışarıdan aldığımız tatlar gibi değil yani. Şu kadarı 10 euroydu galiba. Yani birazcık pahalı tabii ki ama çok güzel. Tadı harika yani. Bunları şimdi ben güzelce yıkayayım. Ondan sonra yiyelim. Arkadaşlar şu anda dışarıdan sesler gelebilir. Bilmiyorum geliyor mu gelmiyor mu ama dışarıdan sesler gelebilir. Ben bunları eve getirdim ya. Güzelce böyle bir kere üstten doğru yıkadım yani. Güzelce üstten doğru yıkadım. Şimdi de şuraya su koydum. Bunları bunun içine böyle koyacağım. Bunun içinde de birazcık böyle duracak. Ondan sonra tabii ki suyunu değiştireceğim. Yine yıkayacağım yani. Aman yiyin gitsin öyle, ne olacak kız, toprak yani sonuçta. O tarlalarda böyle sanmıyorum gelip de bir şey olacağını, yani sonuçta tertemiz toprak, bir şey olmaz yani. Şöyle keşke büyüğünü mü alsaydım, şunu çıkardım. Bunda da şey yapacağım, köfte yapacağım da. Aslında bir büyüğü var, bir büyüğünü mü çıkarsaydım? Ay kız bir şey yapamadım. Bunu koyayım en iyisi. Böyle yapayım. Evet şöyle yapayım. Aynen. Köfteyi de öteğinde yaparım. Bir büyüğünde yaparım. Şöyle kalsınlar. Çok güzeller tadı. Hele de bu küçüklerini daha çok sevdim kız. Arkadaşlar ben yemek yapmaya geçtim. Şöyle köfte yaptım. Yanına pilav yapacağım. Yanına bir şeyler daha böyle bilmiyorum artık, patates mi kızartırım. Bilmiyorum. Ama bu köftenin içine zaten sizler daha iyi biliyorsunuz. Ben ama yumurta koymuyorum arkadaşlar. Gerçekten koymuyorum. Şöyle olduğuna bakmayın. Şunlarla böyle yaptığım için böyle oldu. Bunun içine ben soğan, maydanoz, bütün baharatları, galeta unu ve birazcık da un ve sıvı yağ koydum. Hasılladım. Hasılladıktan sonra böyle yaptım. Şimdi de pişirmeye geçiyorum. Çok güzel köftem oluyor. Yani gerçekten yani çok lezzetli, çok güzel köftem olur. Bunun yanına da mesela ne yapabilirsiniz? Pilav, ondan sonra patates kızartabilirsiniz. O da çok güzel olabilir. Yani bakacağım artık. Şimdilik böyle yapıyorum. Dışarıdan halen sesler o kadar evin içine geliyor ki, o kadar geliyor ki gerçekten yoruyor beni yani dışarıdaki sesler. Yani.
İzlediniz kesin videomu. Ne diyeyim? Ben şimdi en iyisi burada veda edeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim. Görüşürüz.